Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene Clash Royale bölüm 11'i çekiyorum. Niye gene dedim? Çünkü 300 kez denedim. Bu ikisi destesiyle bir maç kazanacağız. Bir de böyle Goblinstein'lı top arabasılı bir destem var. O desteyle kazanacağız. Yani arkadaşlar gerçekten Clash Royale zor oyun ya. Sabahtan beri adam gibi video çekmeye çalıştım, çekemedim. Evet. Güzel başlangıç ile. Testi olması çok iyi oldu. Önden okçular. Nasıl görüyorsun lan sen okçuları? Hayvan. Bunları bir de ründeviyle korursak. Harika ya. Silahşörü çalıştıralım. Ründevi ilk defa çalıştı. Hem de çok çalıştı ha. Oha. Ründevi'nden ilk defa bu kadar çok tatmin oldum. Aferin lan Ründevi. Yandan güzel vurmuşuz. Sak mı ya sarmaşığı? Mal iksirim bitmedi. Ne oldu lan? Yerel iksirim bitti sandı. Alev topu artı sarmaşık yapınca. Kanka iki kişiyiz yalnız. Sen ne sanıyorsun? Ölmez ki lan. Çok iyi ya. Cadı evrimi var ya, mükemmel. Şuraya basacağım. Hoca da ölmesin lütfen. Allah için. Ya. Hadi Ründe be. Şey yap. Vur iki tane ver şey çıksın. Bu adam bundan sonra saldırsan olur, saldırmasan olur. Hatta hiç saldırmasın. Allah kahretsin. Silahşör. Çok güzel. İki bölmüşüm evimleri. XC bizde de var.
Çok güzel. Yani gerçekten ilk maçı yenmemiz güzel oldu. Ve bu arada bunlar ne diyor ya? Bu arada arkadaşlar 20-30 aboneye gelirsek yüzümü göstereceğim. Şimdi diğer destemize geçelim arkadaşlar. Diğer destemiz hadi bu olsun. Gene Evrimli Okçulu, Evrim Tesla, Kraliçe falan var. Bu arada bunları kendim tasarlıyorum. Güzel olmuş mu diye bakıyorum. Yani rastgele deste. Yeşil buton gibi düşünün. Bu arada ben niye yeşil butonu hiç sevmiyorum? Abi elit barbar veriyor. Sen bana elit barbar verme. Sen bana git barbar kulübesi ver, ben daha çok mutlu olurum. En azından bina işlevi görüyor. Oğlum ne kadar şanslıyız lan. Çok güzel bu arada. İksirleri çok bayağı azaldı. Bütün kraliçeyi şöyle basıyorum. Evet. Adamın iksiri yok bu arada. Yani elleri çok kötü. Savunacak hiçbir şey yok sanırım. İksirleri yok. Oğlum ben de harbi şey sandım lan. Başlangıç elleri çok kötü sandım ha. Cehennem ejderi. Cehennem ejderini koruyalım. Okçularla. Harika. Harika ya. Cadı da ölecek. Şu an var ya, bu arkadaşın kazanması imkansız. Zaten benim destem çoğunlukla Mega Şövalye ve Pekka savunma destesi. Çok güzel de denk geldi Mega Şövalye artı Pekka. Adamlar maçı bırakmazsa biz sıçtık. Kraliçe bassam. Ondan sonra kraliçeyle 3 taca vursam böyle. Parası 3 tacı bir güzel. Tara aslanım tara. Kraliçe. Bir tane daha. Hadi be. Bravo diyor artık. Ciddi mi diyor bilmiyorum ama hoşuma gitti. Adam bir de sinirlendi. Abicim gay misin? Bu deste ne ya? Mega Şövalye Pekka. Artık oklar artı tomruk dolduruyoruz. Niye eyvah dedi bu? At öfkeni, at goblin lanetin birader.
Kraliçeyle gene aynısını yapabilecek miyim acaba? Çok güzel. Evet arkadaşlar. İkinci arkadaşa 3 taç çektik. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar taktikleri size gösterdim zaten. Kraliçe kuleye kilitlendiğinde özelliğiniz varsa direkt özelliğinizi basın. Basmazsanız zaten bir kule alacağınıza bir kuleniz direkt yani. Bir kule alacağınıza alamıyorsunuz. Neyse bir diğer destemize geçelim. Arkadaşlar teknik bir sıkıntı dolayı biraz beklemek zorunda kaldım da. Yani hangi desteğiyle oynayacağımı bilemedim. O yüzden şey oldu biraz. Son maçımızı yapalım. O gerizekalı girip duruyor ya odaya. Biz burada video çekiyoruz. Bir rahat yok yemin ediyorum ya. Arkadaşlar hepinizin bildiği yani izleyenlerin bildiği ünlü madenci destemle oynuyorum. Biraz bu adamlar bu arada toksiklik yapmasın diye ben bu adamlarla iyi kaynaşacağımı düşünüyorum. Dağıtmayacağım, yanlış anlarlar, yeter artık. Fena değil, tamam. Biz bunu savunuruz bu arada. Savunamayacak kadar kötü değil. Ve harika tomruk. Madenciyi de atacağım. 2, 3. Her şeye rağmen 3'ü vurdu. Ya ana kule uyandırması yapabilseydik keşke ama iksirim yok. Buz golemine tek de gider. Evet. Yarasalara gerek bile yoktu. Çok abartılı oynuyoruz bu arada. Hiç düşünmeden yani domuzcuklar artı öfke falan ama işe de yarıyor bu arada. Sanırım biraz antiyiz.
Bir zahmet anti olalım ya. Şey diyeceğim, bu video herhalde ilk defa tek videoda 3 tane kazandığım video olacak. Madenci zehir yapacağım iksirimde olduğunda. Çünkü Tesla'm var. Tesla'ma çok güveniyorum. İnşallah madencime mega şövalye atmaz. Harika zehir, harika zehir. Zehir var ya, mükemmel ha. Bir de Dart'ı öldürse çok iyiydi. Hayır. Evrim Tesla. Çok güzel. Abi okçuların ölmemesi lazım. Hayır ölme ya. Okçu. Bari. Ana. İzin vermedi vurmasına. Köprü zehri artı okçular. Artı buz golemi, daha ne yapayım ben? Savunma bir Çin setli yani değil yani. Hadi madenci vur. Vurmaya başla madenci. 2. Hadi be. Büyülü okçusu varsa şuradan halleder. O yüzden bir tahmin yapmak istiyorum. Köprü zehri. Çünkü elinde ne var ne yok basacak biliyorum. Goleme. Çok güzel tomruk. Hayır. Hayır.